İçime sokuyorum. Bu aralar da hava öyle çok da sıcak değil Kütahya'da. Kötü bir huyumdan daha bahsetmek isterim size. Benim yatak patiklerim var. Yatak patiklerimi de pijamamın üstüne çekiyorum. İstemem yani o şekil <laughs> gözükmek. Gaffur tutar, gerçekten öyle. Gerçekten öyle. Ya belim açılan, benim belim uyurken hayatta açılmaz zaten. Çünkü ben kendimi küçük bir bebek gibi sarıp sarmalıyorum uyurken. Ya böyle şey, gerçi olsam kangren olurum yani. Hafif böyle sıkı bir şeyler giysem net kangren benim sonum. Ben size söyleyeyim. <laughs> Tam bir Anadolu kadını. Üşüyorum ama ne yapabilirim? Üşüyorum. Aa, hayret bir şey. Üşünce de rahat edeyim diye şey yapıyorum. Aa bak, Eray'ınki gibi bir pijama olursa olabilir. 10.000 abone, hayır 10.000 abone sözümüz var bizim. 10.000 abone sözümüzde hentai oynayacağız efendim. Hentai oyunlar serisi yapacağız. Tabii ki de daha terbiyeli olanlar <laughs> biliyorsunuz ki. Hani puzzle'ın parçasını birleştirme mesela üstteki tişört çıkanlardan. Anladın mı? Ay ay efendim, One Time Crimson 13. ayında Feyyaz Beyciğim hoş geldiniz. Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Geçen gün gene sizin filmleri izleyip 10.000. kez gülmekten geberdik biz. <laughs> Onur hoş geldin, hoş geldin. Sefalar geldin. Okuyacağım birazdan aboneleri. Hepsini okuyacağım bu arada. Kardeşim 10.000 olamayız. 10.000 olamayız. O rüyaları unut. O hayalleri unut. Dat deva yollar havada uçuşmayacak. Emelinize ulaşamayacaksınız. Oo, ne bu? Ben bir dahaki gün açmamazlık yapmayacağım yayın. Hastalıktan gebersem de açacağım. Bu ne abi, ben nasıl okuyacağım şimdi hepsini, hadi bakalım. Erdoğan Yaz efendim 6. ayındasın. Hadi Koala 1. yılından hoş geldin. Diva Kerem 6. Zeynep Zipzik efendim 2. ayında. Ne bir isim ne bileyim isim bulamadım. 6. ayından hoş geldin. Sefalar getirdin. Muhteşem bir performans bırakıyorum deyip bir de şey bırakmış. Kim
We are ready.
Evet. Bak. Hadi bakalım.
Yani hiç ready değilim. Hiç ready değilim.
Ben buna hazır değilim. Evet.
Ben hazırım. Tarkan'ın böyle bir dansı bile yok ya. Delireceğim.
Takmış koluna elin adamını, beni orta yerimden çatlatıyor. Ağzını sakızıp sakızıp şişirip arsız arsız patlatıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan, ele güne rezil olduk.
Bak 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 bak. Hareketlere bak.
<laughs> Yeni adet gelmiş eşkiye bak.
<laughs> Enes'imin peki pavyonda masaya böyle birini çağırmış gibi meyve yemesi.
Dostlar mahvolduk. Seni gibi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, ateşi türlü bela.
Yukarıda gene ben varım, ölüyorum tabii ki de gülmekten.
Seni gibi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsam.
Ya şuna bakar mısın? <laughs> Seni yerim. Seni yerim. Seni parçalarım.
Hadi bakayım hadi.
Seni dans şovunu yesinler. <laughs> Enes mi kalkıyor?
Takmış bununla elin adamını beni orta yerimden çatlatıyor.
Bakın meyveyi yedi sapıt.
Ağzında sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan? Ele güne rezil olduk.
Öleceğim harika ya Rabbim.
Yeni adet gelmiş eski köye bak. Dostlar mahvolduk.
Kafayı da yapıyor bak.
Seni gibi fındık kıran,
Bu çocuk saf yetenek.
Bu arada seni gibi fındık kıran, dikkatinizi çekerim. Seni gidi değil. Ya artık yılbaşı 31 Aralık gelsin.
deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsam
Deliğinden çıkaran kaderim püsküllü belam yakalarsam.
Ya Dilan bütün bir oyun öyle oldu.
seni gibi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim
Yanıp yanıyor.
Enes'in asıl performansını ben kendim göstermek istiyorum bu arada.
püsküllü belam, yakalarsam ocağına düştüm yavru, kucağına düştüm yavru, sıcağına düştüm yavru, el aman.
Şok içinde kızcağız.
<laughs>
Ocağına düştüm yavru, kucağına düştüm yavru, sıcağına düştüm yavru, el
Düşmüş.
En güzel kısmı geliyor. En şov geliyor şimdi, şov.
aman.
Helal be, müthiş. Hadi bakayım. Yandan, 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 yandan.
Hadi bakayım.
<laughs> Tunç'un en mutsuz günü olabilir mi acaba 31 Aralık'taki bu yayın? <laughs> Sadece merakımdan soruyorum. Yani zaten biliyorsunuz ki Tunç o günde fecaat bir takım kurduk yani. <laughs>
Bravo.
Bir ara o kadar sinire geldi ki rakı falan içiyordu derbinden.
Seni gibi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsam seni gibi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsam fındık kıran, deliğinden çıkaran, kaderim Güllü Bilal.
Ha geliyor işte. Ya.
Yakalarsam seni gibi fındık Bilal. Yılanı deliğinden
Dur, Enes'imin performansını bir görmek ister misiniz hep beraber? Benim Ah Geceler performansımın ardından Enes öyle bir şov yapıyor ki. Dur, nerede lan o? Aa! Benim söylediğim yer nerede? Enes! Haset edip sildin mi benimkini? Ha, ikinci videoda. Tamam, yoksa kıyamet kopacaktı yani. Vallahi kıyamet kopacaktı. İkinci bölümde, tamam, okey. Enes'imi biliyorsunuz ki muhteşem bir <laughs> Enes'imin burada harika bir dans performansı var. Ben yüksek müsaadenizle onu size bir göstermek istiyorum. Bir saniye. <clears throat> O ses haramiler yazınca direkt Bilal çıkıyor. <laughs> Aa yok. Aa, bir başka güzeli de bu bu arada. Dur. İşte. Biliyorsunuz ki 2020'de çok fazla şey yaşadık. Çok fazla kötü şey yaşadık. Ama bu başımıza gelen her şeyden çok daha kötüydü.
Bu gece gel benim ol diyemem. Sana ben aşkımı söyleyemem. Utanırım beni öp diyemem. Ele güne sorma beni. Yaramama vurma beni. Hani o tatlı gönül çiçeğim. Beni hani kanatlı beyaz meleğim. Bu gece zevki sefa edelim. Şerefine
Ben bu arada bir şey söyleyeyim mi? Ben canımı teslim <laughs> ediyorum. Yemin ediyorum canımı teslim etmiş.
vur kadehi. Meze yapıp harca beni.
Allah seni kahretsin. <laughs> Bakalım gazetesini okudunuz mu? Serdar Ortaç gelse göbeğimden zeytin yese bu kadar kötü olmaz.
Vur kadehlere hadi içelim. İçelim her gece karabiberim. Vur kadehlere hadi içelim. İçelim her gece zevki sefa.
Bu kadar mı tutmaz ya Rabbim?
Doldur gönlüme hadi içelim. Acıların yerine.
Ay ben bittim ya Rabbim. <laughs> Şey de yapmamış burada, fark ettiniz. Söyledi yani, sonuna kadar söyledi. Bizi rahat da bırak. <laughs> Allah'ın cezası yani, bizi rahat da bırakmadı ki. Bırakmadı. <laughs> Sanat sancılı bir süreçtir. Doğru. Ama yani burada sanat sancısından çok sanat gazı var. <laughs> Gerçekten. Ya burada çıkmayı bekleyen bir gaz var ya. <laughs> Ay. Of. Sancıyı hissettiniz mi? Burama batıyor ya bu performans. Nedir bu? İkinci bölüm bu. Ha ver bakayım Enes şimdi.
Toplansın.
Vampir köylüde miydi o Enes? Dur bakayım. Ha burası mı o zaman? Ben ne zaman şarkı söylüyorum? Ha? Tamam şimdi gelecek Enes'im, dur. Şurada bir yerde söylüyordum değil mi lan? Enes bulamıyorum. Bana dakikayı söyle. Ha tamam. <laughs> Hazır mı herkes buna? Şimdi sizden tek bir ricam var, buraya bakmanız. Başka herhangi bir yere bakmanıza gerek yok.
Seni böyle severken aşkımız hiç bitmesin. Ah geceler, sensiz geceler, kabus gibi çöker geceler, ayrılıklar vurur beni sabahları, dar geceler.
Birinden sesimi geri alıyormuşum bu arada. Ayrılıklar vurur beni sabahları, dar geceler.
Ah geceler, sensiz geceler, kabus gibi çöker geceler, ayrılıklar vurur beni sabahları, dar geceler.
Lan o Mehmet kalkıp gitmiş mi ben muhteşem performansımı sergilerken? İşte geliyor. Geliyor.
Ah geceler, sensiz geceler, kabus gibi çöker geceler, ayrılıklar vurur beni sabahları, dar geceler. Ah geceler, sensiz geceler, kabus gibi çöker geceler, ayrılıklar vurur beni sabahları, dar geceler. Ah.
Niye bu kadar coşar? Sevdiğim şahsın kalbine gidiyorumdur.
Ayrılıklar vurur beni sabahları, dar geceler. Ah.
Teşekkürler efendim. Teşekkürler, çok sağ olun. Çok sağ olun.
Bitti bitti, otur bitti.
Uğurcan'ın internet gitti yine. Hazal elleri kaldır Hazal.
Hazırlar.
Terledim be.
Of Enes, Allah seni kahretmesin.
Terledim.
<laughs> Ay çok güzel yayın olmuş ha bu arada. Bunu kendim yaptım diye, yani biz yaptık diye söylemiyorum ama çok güzel yayın olmuş. <laughs> Gerçekten biz yaparken <laughs> çok eğlenmişiz. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Bir şey söyleyebilir miyim bu arada? O yayın o kadar plansızdı ki bu arada. Bak hani o kadar böyle bir akışı makışı bilmem nesi, tasarımları son gün sabaha karşı bitti. Enes 3 saat mi 4 saat mi ne uyudu çıktı yayına. Çağatay da aynı şekilde. Biz en son Çağatay'la sabah ortada fol yok fos yok hiçbir şey yok. Durup durup diye gülüp gülüp duruyoruz. Ay inanılmaz ya.